Bugün kendimde değildim. Bir şey konuşamadım.
Son dönemlerde zehir tacirleri ile asayiş olaylarını önlemeye yönelik olarak yürütülen çalışmalar vatandaşın gönlüne su serpti. Bu durumdan duydukları memnuniyeti belirten esnaf ve vatandaşlar İl Emniyet Müdürü Halit Aziz Yılmaz ve ekibine teşekkür ediyorlar. Emniyet Müdürü geldiği günden beri gerçekten olağanüstü çalışmalar yapmaya başladığını belirten vatandaşlar özellikle zehir tacirlerine karşı verdiği bu mücadele için kendisine teşekkür ediyoruz. Siirt'in Ali Gaffar Okan'ı olma yolunda ilerliyor. Bizler eskiden çocuklarımızı ve eşlerimizi markete gönderemiyorduk. Gece dışarı çıkmaya korkuyorduk ama şimdi çok şükür gönül rahatlığıyla her zaman dışarı çıkabiliyoruz. Bunu da kendisine ve ekibine borçluyuz. Kendilerine teşekkür ediyoruz dediler.
Yeni emniyet müdürü gerçekten de olağanüstü şeyler yaptığına inanıyoruz. Esnaf olarak biz bunu kendi gözlerimizle görüyoruz artık. Biz bu sokakta yıllarca esnaflık yapıyoruz. Özellikle son iki üç yılda artan uyuşturucudan hepimiz şikayetçiydik. Esnaf olarak, vatandaş olarak hepimiz şikayetçiydik. Yukarıdaki mahallelerdeki insanlar dahil olmak üzere herkes bu konuda e, şikayetçiydi. Yani bir kurtarıcıya ihtiyacımız vardı. İnşallah biz bu kurtarıcıyı gördük. Emniyet müdürü sokak sokak artık kendisi, bizzat kendisi dolaşıyor sokakları. İnşallah uyuşturucuya e, karşı kendisi bir savaş açmıştır. Bunu da bitireceğine e, inanıyoruz. Çünkü gayret gayretine bakıyoruz, çaba sarf ediyor. İnşallah neticeye varacak. E, daha önce de bu sokaklardan inan ki geçilemiyordu. Bir aile burada geçemiyordu. Bay, iki tane bayan yan yana geçemiyordu. Serserilerden, madde bağımlısı gençlerden. Yani herkes rahatsızlığı, rahatsızlık duyuyordu. Şu anda gerçekten çok iyi işler yaptığını görüyoruz biz de. İnşallah e, neticeye varacak. Emniyet Müdürü'ne de buradan esnaf olarak, vatandaş olarak şükranlarımızı sunuyoruz. En kısa zamanda kendisinde, e, kendisiyle bir araya gelmek istiyoruz. Teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Sağ olsun, var olsun. Kim işini yapıyorsa Allah ondan razı olsun. Kim bu e, uyuşturucu illetine, e, illetine karşı elini taşın altına koyuyorsa Allah ondan razı olsun. Çok memnunuz. E, kendimiz de görüyoruz, drone kaldırıyor. Çoğu mahallelere, çoğu metruk binalara kendisi gidiyor. Kendisi bizzat uyuşturucu e, içen gençleri e, tedaviye sevk ediyor. İçenleri de kendisi uyarıyor. Allah ondan razı olsun. Çok memnunuz.
Yeni gelen emniyet müdürümüz hakkında bilgi edinmek isteyen olursa gerçekten çok başarılı bir emniyet müdürüdür. Yani Siirt'te gelmiş geçmiş en iyi emniyet müdürlerinden biri diyebilirim. Yani benim kanaatimce şu anda görünüşe göre rahmetli şehit Gaffar Okan'ın yerini tutabilecek en iyi emniyet müdürlerinden biridir. Yani çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle bu gençlerimizi de Bu zehir e, tacirlerin ellerinden kurtarmaya çalıştığı için de çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, zehir tacirlerine, bu uyuşturucu e, satıcılarına e, daha e, daha iyi e, üzerlerinde durmalarını bekliyoruz. E, tabii ellerine gelen e, tüm gayreti de gösteriyorlar. E, çalışmalarından da dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Yeni gelen Emniyet Müdürlüğü'nden e, yirmi dokuz senedir e, bu bölgede esnaflık yapıyorum. Siirt Helvacılar Çarşısı'nda esnaflık yapıyorum. Dışarı çıkamıyorduk. Uyuşturucu tacirlerinden çocuklarımızı dışarı çıkaramıyorduk. Evlerimizden çıkamıyorduk. Hele hele geceleyin zaten sokağa çıkamıyorduk. Çocuklarımızı bırakamıyorduk. Şimdi ise gönül rahatlığıyla çocuklarımızı dışarıya çıkarabiliyoruz. Akşamları çıkabiliyoruz. Ee, bu Emniyet Müdürlüğü'nden Allah razı olsun, bin defa razı olsun. Ee, her gün sabah, yani bir gün olmasa iki günde bir çarşılarımıza geliyor, esnafları soruyor. Allah ondan razı olsun. Beklentimiz bu metruk binalar var. Bu metruk binaların yıkılmasını istiyoruz. Daha da üzerinde durmasını istiyoruz.
Buradan e, Sayın Müdürümüze sesleniyorum. Yani gerçekten olumlu iyi şeyler yaptığınızı gayet görüyoruz ve saygı duyuyoruz size. Şu ana kadar bu Sayın Müdürümüz geldiği günden beri polis görür olduk, emniyet müdürü polis, yani yetkili görür olduk. Yani bu çarşılarımız hırsız, arsız, uyuşturucu maddesi gerçekten yani temizlendi bizim çarşımız. Buradan sesleniyorum, gerçekten bu işin üstüne gidilsin, daha çok daha çok gidilsin. Yani bu çocuklara yazıktır. Yani gencecik çocuklarımıza yazık oluyor. Yani istemiyoruz. Yani bir an önce daha büyüklerimiz bu çocukların iyileştirilmesi veya istihdam edilmesi. Buradan rica ediyorum bütün büyüklerimize. Atilla'nın